Evet arkadaşlar, bugün pasta yapılışını göstereceğiz arkadaşlar. Ondan sonra sütümüzü aldım. Pudingimizi de aldım. Kendi sütümüzü açalım. Şöyle. Koyalım sütümüzü. Tamam. Pudingimizi de kattık. Tamam, atıyoruz şimdi. Bunları attık şuraya. Şöyle karıştırmaya başladık. Güzel gelen. Güzel gelen olsun ki pastamız harika olsun böyle. Şimdi karıştırdım, karıştırdım. Tamamdır. Şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi pastayı yapacağız. Kendi aman kaşığımız düşmesin. Bunu açalım. Bıçağımız nerede? Şöyle. Şöyle açalım. Pastamızı çıkaralım. Şimdi tabağımızı alalım. Şunu şöyle yapalım. Bu burada kalsın. Şimdi bunu böyle yapalım. Güzel gelen. Bir kepçe aldık. Şimdi nasıl yayacağımızı gösteriyor. Daldırdık. Şöyle yavaş gelen. Şöyle iyice gıylığınız içine çeksin. Pastamız şöyle. Açık kalan yerleri de açık kapatalım. Şöyle hop. Harika oluyor. Şöyle. Şimdi bunu bırakıyoruz buraya. Şimdi düzeltmeye geldi. Bunu da açalım. <laughs> Yere düştü. Havlu yok mu ya? Bir şey. Teteci. <laughs> Teteci yok. Mecbur elimizi sileceğiz. Şimdi güzel gelen düzeltelim. Şöyle. <laughs> Şöyle. Şunu taşmasın. Şöyle. Şöyle gıylarını birden kapayalım ki hava almasın. Şimdi Ama bu kalsın boş ver ya. <laughs> Şimdi üstünü kapatmaya geldi. Şöyle üstünü indirdik. Üstünü indirdik. Şöyle. Bakalım şimdi şöyle. Şöyle güzel gelen. İlk önce böyle iyice yedirelim pastayı. Şöyle. Ondan sonra böyle iyice yaydıralım. Şöyle güzel gelen. Şöyle. Güzel gelen kapatalım. Kapan lan. Lan kapan lan. Lan kapan. Evet. Çok güzel çalışıyoruz. Birden mahvettik. <laughs> Şöyle pastamızı yapalım. Şöyle. Nasıl düzeltelim? Şöyle güzel gelen kıyılarını kapatalım. Şöyle şöyle. İçine çeksin. Şöyle. <laughs> Şöyle kapatalım. Güzel gelen çeksin. İçinden alalım. Tamam. Şimdi bu kalsın bıçağın üstünde. Şimdi şekilleme yapmaya <laughs> zamanı geldi. Dur. Burayı düzeltmemişiz. Burayı da düzeltelim. <laughs> Ellerimiz de battı. Şöyle. Güzel gelen. Koyla. Şöyle katalım. <laughs> Şöyle. Sabahtan beri elimle koyam diyoruz. Niye tabağa aktarmamışım ki? Aldı. <laughs> Şimdi pastanın kesişine geldi. Şimdi aldık bıçağı. Ya Allah, bismillah. Şöyle üçgen gelen keselim. Şöyle. Şöyle alalım. Anam, <laughs> kesemedik. <laughs> Bıçak kesmiyor ya. Şöyle güzel gelen keselim. Heh. Bir sefer aldık arkadaşlar. Anam bozuldu. <laughs> Heh, bir sefer aldık. Şimdi koydum. Şöyle bir tane daha keselim. Üçgen şekilde. Şöyle şunu da koydum arasına.
Şöyle. Ondan sonra herkese, ondan sonra ilk önce tadına bakalım. Şöyle alalım güzel gelen. Şöyle bakalım. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, pastamız çok güzel olmuş ya. Evet arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Eğer takipte kalırsınız, abone olursunuz arkadaşlar, daha da güzel videolar gelecek arkadaşlar. Kapat.